iki bin on yılında futbolcu Sabri Sarıoğlu ile evlenen pilot Yağmur Yılmaz yaklaşık dört ay önce tekrar anne olmanın heyecanını yaşadı. Sarp, Sare ve Saran adında üç çocuğu olan Sarıoğlu, oğlunun yüzünü ilk kez gösterdi. Kızı Sare'nin üçüncü yaş günü için bir doğum günü partisi organize eden çift, kutlamadan kareleri sosyal medya hesabından paylaştı. Saran'ı ilk kez takipçileriyle paylaşan Yağmur Sarıoğlu, ailece çekilen bu karelerine "Kızlar, duydum ki oğluşumu merak etmişsiniz. Canım kızım, prensesim, iyi ki doğdun" notunu düştü. Sarıoğlu, oğlu ile bu pozuna ise "Sarı oğlum, Saran, klişe soruyorum, kime benziyor?" notuyla sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Takipçileri Sarıoğlu'nun gönderilerine ikinize de çok benziyor şeklinde yorumlar yaptı.